Merhaba değerli arkadaşlar. Ben Hüseyin Çetiner. Bugünkü sokak röportajımızı Kartal ilçesinin Atalar semtinde yapıyoruz. Hepinizin bildiği üzere İstanbul Büyükşehir seçimi 23 Haziran 2019'da yapılmıştı. Kısa bir süre sonra 3. senesi bitecek, 4. senesine gireceğiz. Biz de seçmenlerimize İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun 3 yıllık çalışmalarından memnun musunuz değil misiniz diye soracağız. Bakalım ne tür cevaplar verecekler. Videomuzu izlemeye başlamadan önce henüz bugüne kadar kanalımıza abone değilseniz lütfen öncelikle kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açtıktan sonra videomuzu beğenip yorum yazarsanız memnun oluruz. İyi seyirler. İmamoğlu'nun 3. yılı doluyor, 4. yıla giriyor. Hizmetlerden memnun muyuz değil miyiz Büyükşehir?
Hiç memnun değiliz.
Eksik ne var abi?
Efendim?
Ne eksik?
Abi geldi, İstanbul'a geldi, her tarafı mahvetti yani.
Bence orta karar.
Orta.
Evet.
O zaman şey yazacağız, kararsız yazacağız.
Başarılı da toplu taşıma fiyatları çok fazla arttı ya. Ondan bir şikayetçiyim.
Mazot arttı.
Aynen. Tabii ondan da dolayı var. Doğru.
Şimdi şöyle söyleyeyim İmamoğlu'na, ben yurt dışında kalıyorum. Genelde burada değilim. Ama burada olanlar daha fazla herhalde tercih ediyorlar. 4 sene idare etmiyor. Yani bir tahribat var, bir efendim söyleyeyim daha bir zaman var. Zaman zarfında bakarsın ki adam hesabı kitabı daha da güzel.
Bugüne kadar sizce başarılı mı? Oyunuzu hangi başarılı mı başarısız mı yazalım?
Bence başarılıdır.
Vallahi başarısızdır.
Başarısız.
Değildir.
Değildir.
İmamoğlu bana göre gerçekleri yansıtıyor. Yani neyse o, balıkçı da mı balıkçı dayı. Kalkıp da manevralar yapmıyor. Bana göre dürüst bir insan.
Başarılı.
Onun dürüstlüğü bana yeter.
Çok yok, çok güzel çalışıyor bence.
Başarılı yazıyoruz.
Başarılı ve de ikinci adayım da İmamoğlu olabilir. Hak ediyor çünkü. Ben doğru ve dürüstten yana olan insanlarla beraber.
Efendim İBB'nin 3. senesi doldu, 4. seneye girdi. 3 yıllık performansını nasıl buluyorsunuz Sayın İmamoğlu'nun?
Performans çok güzel ama yaptığı hatalar çok.
Mesela ne var?
Mesela bu sonki konuşması.
Hangisi? Kız geldi Ben oradaydım.
Evet, evet.
Karadeniz'de ben de katılmıştım.
Evet. Nagihan Alçı'yı götürmesi.
Peki efendim ben oradaydım. Nagihan'la da görüştüm. Yani değişik insanların davet edilmesi yanlış mı?
Ertuğrul Özkök'ü götürmesi.
Yanlış mı?
Tabii ki yanlış. Yani Ertuğrul Özkök eğer beşli çete diyorsak onun da yanına gidip işte hata yapılıyor, işte soygundur, bunun şeyleri konuşulması hiç doğru değil.
Davet edilmemesi mi lazım?
Evet, tabii ki.
Ben bu konuda katılmıyorum size. Zıt görüşleri davet etmesi lazım diyorum.
Davet edilmesi gerekir ki ama tabii ki ona ben de sizin gibi düşünüyorum. Açık olmak lazım. Ama geçmişte doğru da geçmişte yani Fethullah dönemini de biliyoruz.
Yani
Yani Nagihan Alçı'nın neler yaptığını da biliyoruz. Neler konuştuğunu da
Sicili kötü mü Nagihan'ın?
Sicil kötü.
Bozuk.
Evet, sicil bozuk. Evet, tabii yani bugün eğer 15 Temmuz
mesela Zafer Şahin olsa, Nedim Şener olsa yine aynı tepki gösterir miydiniz Nagihan'a?
Nedim Şener'in ismini anmak istemiyorum. Ne olduğu da belli değil onun.
Bence başarılı.
Başarılı çok.
Ben çünkü burada oturmadığım için bilmiyorum.
Başarılı.
Ben böyle yapayım. Başarılı demek de ötesinin ötesinde. Bülent Ersoy'un bir lafı var. Fevkinin fevkinde. Allah'ım yolunu açık etsin.
Sizi izlese ne dersiniz? Sizi izlese şu an.
He?
İzliyor bizi, ne söylersiniz?
Yolunu açık etsin. Hak peygamber ondan beraber olsun. Yoluna taş koyanları Rabbim kendi bildiği gibi kanında boğulsun. Başka bir şey demiyorum. İmamoğlu dediğin zaman duracağım. Benim eşim öldü, bana hem Ramazan'da koli geldi, koli geldi diye söylemiyorum.
Eyvallah, eyvallah.
Demiyorum, yanlış anlama. Beni o kolye muhtaç edenler utansın.
Kesinlikle %100 haklı.
Başka ne diyeyim?
Başarılı.
İmamoğlu iyi yani belediyecilikte iyi. Ama yani siyasette hani bilmiyorum ama belediyede iyi, fena değil.
Bak ben doğdum doğalı Halk Parti'ye veriyorum.
O zaman başarılı.
Yani Kartal'da şu anda meydanda bir yenileme var. Ya, geçitler falan yapılıyor, metrolar yapılıyor.
O zaman başarılı diyebilir miyiz?
Yani İstanbul evet.
Son haftaya kadar iyiydin ama son hafta biraz...
Karadeniz seyahatinde mi?
Evet.
Ne kafa dikkat ettiniz mesela orada?
Fazla böbürlendi, fazla dikleşti.
Başarılı.
Başarılı ama engeller var. O engelleri aşabilirse daha da çok şeyler başarabilir.
Kesinlikle başarılı. Yani İmamoğlu başkan diyorum kendisine zaten. Başarılı olabilir.
İyi adam ama başarısız. İyi bir adam ama başarısız.
Başarısız. Ne eksik abi mesela 3 yılda ne yapıyor?
Ya bir şey yaptığı yok yani, bu zam oldu bu yollara mollara.
Ama %300 mazot artmış abi. Yakıtı mazot abi ne yapsın? O nerede ki?
Evet. Allah yardımcısı olsun. O da iyi bir adam.
Valla ben Büyükşehir Belediyesi'nden emekli oldum. AKP döneminden çok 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 daha iyi görüyorum. Niye diyeceksin?
Evet.
Hiçbir zaman ilk ayrıcalığı, iş ayrıcalığı, elinden geldiği kadar kimsesizlere yardım etmeyi, Gördüm, ettiğini görüyorum, halen de çalıştığını görüyorum.
Ne zaman emekli oldunuz efendim?
2006'da oldum.
Daha iyi diyorsunuz, biliyorsunuz.
Tabii ki daha iyi.
Ya bence bazı çalışmaları başarılı, bazılarında başarılı olmayabilir ama bazı yaptıklarını ben doğru buluyorum bence.
Başarılı diyebilir miyiz? Çünkü öyle yazarız, başarılı başarısız.
Ortası ya çelişkili durum.
Ankara Büyükşehir Belediyesi başarılı.
Valla başarılı olmak için elinden gelen ardına koymuyor. Çünkü çalışmak istiyor, hep önüne engel koyuyorlar. Bizzat şeyi söylüyorum. Kartal, Maltepe, İdo iskelelerini kullandırmıyor. Neden? Karşılara kullandırmıyor. Daha önce de kendileri Maltepe Belediyesi Başkanı ki Fikri Köse onların belediye başkanıydı. Onlar İdo'yu mesela orada kullandırıyorlardı. Karşı adalara gidiyorduk. Şimdi bunlar kaybettikleri için burayı kullandırmıyorlar. Adalara gidemiyoruz. Yalova'ya gidemiyoruz. Gitmişler Pendik iskelesini. Ayrımcılık yapıyorlar. Ayrımcılık yapıyorlar. Ötekileştiriyorlar insanları. Tabii bunlardan bir şey olmaz. Onun için Cumhuriyet Halk Partisi diyor.
Ya şimdi onu birçok açıdan değerlendirilebilir bu. Yani başarısız gibi görünse de elinden geleni ben yaptığını düşünüyorum.
Sen başarılı yazarım sizin oyunuzu.
Peki nasıl uygun görürseniz.
İmamoğlu bir daha gelmez.
Başarılı.
Başarılı tabii.
Ne söylemek istersiniz başkana?
Ha?
Ne söylemek istersiniz?
Ben ona ömür boyu sağlık, sıhhat diliyorum o adama.
Başarısız bence.
Ne eksik abi?
Ne mi eksik?
Evet.
Kışın trafiği gördük abi.
O yağmurda hükümetin de yolları kapalıydı. Havalimanı da kapalıydı. Hepsi sınıfta kaldı.
Olabilir.
O kalmadı ki.
Ama İstanbul Belediyesi'nden bahsediyoruz.
Tamam, mesela basın ekspresörü bakanlığın bünyesinde.
Ama televizyon neler gösterdi.
Başarılı.
Bir şey söylemek ister misiniz başkana?
Başarılı.
Başarılı.
İmamoğlu başarılı ama kumpasa kapılmış adam. Bir de kendi hatası da var. Mesela bu İzmir dedim. Karadeniz.
Ben oradaydım, ben de katıldım.
Sen de katılmıştın. Yani Cumhuriyet Halk Partisi'ni böyle yerden yere vuran Nagihan Alçı.
Değil, o kadar da değil.
Dur hele, bir kere ben kendi şeyimi söyleyeyim.
Nagihan'ı mı diyorsun?
Nagihan'ı. Yani
ayrı görüşleri çağırması yanlış mı? Ben
yanlış değil. Yanlış değil de yanlış değil. Ya yanlış değil de konuşması yanlış.
Eyvallah,
İmamoğlu'nun konuşması. Hani şey diyor ya, şey diyor ya, vız gelir tırıs gider diyor ya.
O söyledi yanlış.
yani
Başarılı, çok başarılı bir adam. Sizden de bir ricam var. Madem karşılaştık, Ortadağ yolunda askeriyenin önünde bir köpeğimiz uyuz olmuş, haftalardır orada işkence çekiyor. Onu oradan alın.
Çok başarılı ama çok engelleniyor.
Başarısız abi. Hiçbir şey görmedim. Ben taksiciyim diyorum. Görmedim bir şeyini.
Vallahi yani bugünkü iktidarın bu kadar baskısına rağmen Ben başarılı görüyorum.
Başarılı, çok başarılı ve bir de başkan genellikle her düşünceyi kapsıyor ve dolayısıyla her kesime de gayet güzel yaklaşıyor.
Bir şey söylemek ister misin başkanım?
Yani bir ayrım yapmıyor. Dolayısıyla onun çok başarılı olacağını tahmin ediyorum ve yolu da açık olsun.
Yolu açık olsun. Merhaba.
İmamoğlu'na da veririm, Ankara'dakine de veririm.
Onlara başarılı o zaman.
Başarılı, bana göre başarılı.
Kime?
Başarısız. Başarısız.
Biz haberi masa başında değil, sokakta, caddede, çarşıda, pazarda yaşayarak yapıyoruz. Siz de İstanbul, Türkiye ve dünyanın gündemini istanbultimes.com.tr'den takip edin, habersiz kalmayın. Haydi, hemen tıkla.